Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere imar durum belgesi yani çaptan bahsedeceğim. Hızlı bir şekilde imar durum belgemizi açalım. Arkadaşlar, imar durum belgesi bir parselin kullanım şeklini ve üzerine yapılması istenen yapının özelliklerini gösteren belgeye deniyor. Ve sizler imar durum belgesi olmadan inşaata başlayamazsınız. Zaten inşaata başlamak için gerekli evraklar arasında yer alıyor. Aplikasyon krokisinden bahsetmiştik. İmar durum belgesi, istikamet rölevesi, kod kesit evrakı gibi belgeler inşaata başlamanız için gerekli olan evraklar. Peki imar durum belgesini kimler alabilir? Arsa sahipleri ya da arsa sahibinin vekalet verdiği bir vatandaş alabilir. Bunun dışında herhangi birine imar durum belgesi verilmez. Arkadaşlar, peki imar durum belgesi üzerinde ne tür bilgiler var? Hızlı bir şekilde inceleyelim. Öncelikle görselde baktığınız zaman bizim parselimizin bakın şu mavi ile çevrili olan alanı görüyorsunuz. Aşağı doğru gelelim ve hatta şöyle bakalım. Bizim parselimizden bakın şurada bir yol geçtiğini de görüyorsunuz. Aşağı doğru geliyorum ve bizim parselimizin konumunu bildiren bazı bilgiler var. İli, ilçesi, mahallesi gibi, hatta terimsel olarak pafta ve ada parsel numarasını yine imar durum belgesi üzerinden görebilirsiniz. Tabi bunlara değinmeden önce arkadaşlar, sizler imar durum belgesini almak için ilgili belediyeye gidiyorsunuz ve ilgili belediyeye tapu, aplikasyon krokisi ve bir dilekçe hazırlayıp veriyorsunuz ve belediye bir harç ödeyerek birkaç gün içerisinde imar durum belgesini alabiliyorsunuz. Tabi imar durum belgesini online hizmet veren belediyelerden de alabiliyorsunuz. Ama online aldığınız zaman bu belgeler resmi bir evrak özelliği taşımıyor. Sadece bilgi amaçlı. Ama eğer belediyeden alırsanız bunlar resmi bir evrak özelliği taşır. Zaten bu evraklarda kaşe ve imza oluyor. Bu yüzden arkadaşlar, eğer sizler bir işlem yapacaksanız belediyeden almanız gerekiyor. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Dediğim gibi imar durum belgesi üzerinde pafta ve ada parsel numarası var. Zaten sizler bu ada ve parsel numarasını görsel üzerinden de görebilirsiniz. Bakın şurada 29 yazıyor. Sizin parsel numaranız alt tarafta da görebiliyorsunuz. Yine imar durum belgesi üzerinden parselin alanını görebilirsiniz. 990.68 metrekare olarak 29 numaralı parselin alanını görebiliyorsunuz. Bunun dışında ne tür bilgiler var? Bina yüksekliği, ön bahçe, yan bahçe ve arka bahçe çekme mesafeleri. Bunlar sizin için çok önemli çünkü mimarlar mimari proje başladığı zaman buradaki çekme mesafelerini kullanmak zorundalar.
Eğer buradaki çekme mesafelerini kullanmazsalar yanlış bir çizim yapmış olurlar. Bunun dışında bina derinliği ve bina genişliği hakkında da bazı çekme mesafeleri mevcut. Bunun dışında imar durum belgesinde kat adedi, inşaat nizamı, taks yani taban alanı kat sayısı ve kaks yani kat alanları kat sayısı da mevcut. Peki bunlar ne anlama geliyor? Hızlı bir şekilde değinelim. Zaten bina yüksekliği dediğiniz şey arkadaşlar ya sizlere binanızın yüksekliğini metre cinsinden verir ya da yapabileceğiniz maksimum kat adedini veriyor. Bakın şurada en fazla 15 kat yapabileceğinizi belirtmiş. Peki ön bahçe nedir? Ön bahçe parselin yola cephesi olan tüm cephelere bizler ön cephe diyoruz. Örneğin sizin bakın burada 31 numaralı parsel var. Bakın burada iki tane yol var değil mi? O zaman bu cephenin 2 adet ön cephesi olduğu anlamına geliyor. Ama 29 numaralı parselde ise sadece tek bir cephe yola bakıyor. O halde sizin ön cepheniz şurası oluyor. Ve buradan 5 metre içe doğru çekmenizi istiyor. Minimum tabii arkadaşlar. Yan bahçe dediğiniz şey ise komşu parseller, yani 30 numaralı ve 28 numaralı parseller sizin yan komşularınız, yan bahçe mesafeleriniz. Buradan da iç tarafa doğru kaç metre diyor? 4 metre çekmeniz gerekiyor. Yani iki parsel arasında 4 metre olması gerekiyor. Yoldan da 5 metre iç taraftan olmanız gerekiyor. Bir de arka bahçeniz var. Zaten geriye sadece şurası kaldı. Arka cepheden de, yani arka parsel 13 numaralı parselden de iç tarafa doğru 4 metre çekmeniz gerekiyor. Bu şekilde çekme mesafelerinizi ayarlayabilirsiniz. Bir de az önce belirttiğimiz gibi taks ve kaks var. Taks dediğiniz şey arkadaşlar bina oturum anlamına geliyor. Yani sizin binanızın zemini öptüğü kısım taks oluyor ve buradaki değerimiz de 0.35. Kaks dediğiniz şey ise toplam inşaat alanı anlamına geliyor ve değeriniz de 2.07. İnşaat nizamı dediğiniz şey arkadaşlar burada ayrık. İnşaat nizamı ayrık ne demek? Yani sizin yan parseldeki binayla herhangi bir bitişik bir duvarı ya da bir temeli olmayacak anlamına geliyor. Yani birbirinden bağımsız yapılar anlamına geliyor ayrık nizam. Tabii sizler buradaki değerleri yine pafta üzerinde görebilirsiniz. Bakın şurada bir daire görüyorsunuz. Hatta biraz yaklaştıralım. Bizler şu an online olarak arkadaşlar sizlere gösteriyoruz. Bakın dairenin içerisinde 5 yazıyor. Şurada bir çizgi var. Altında 4, sol tarafta A ve H eşittir serbest yazıyor. Bu 5 dediğiniz şey ön bahçe mesafesi. Şuradan çekme payınız. 4 dediği şey ise yan bahçelerden çekme mesafeniz. A dediğiniz şey ise ayrık nizam. H dediğiniz şey ise bina yüksekliği anlamına ya da kat adedi anlamına geliyor.
Genelde kat edidi olarak kullanılıyor arkadaşlar. Bir adet daha daireniz var. Yine bu parselle ilgili maksimum yazıyor. Burada bir bölme işareti, üst tarafta 0.35, 0.35 dediğiniz şey ise sizin taksınız. Bakın taksımız 0.35'ti. Tekrardan geliyorum ve 0.35. Kaksımız neydi? 2.07. Bakın yine aynı şekilde bu parselin kaksı yani toplam inşaat alanı ya da kat alanları kat sayısı 2.07 olduğu anlamına geliyor. Bu şekilde imar durumunu inceleyebilirsiniz. Ve imar durum belgesi arkadaşlar geçerlilik süresi 6 aydır. Eğer 6 ay geçtiyse tekrardan parselinizin imar durum belgesini almak zorundasınız. Eğer sizin imar durumunuzun plan notları varsa bunlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Zaten plan notlarına eğer online alıyorsanız plan notlarına tıkladığınız zaman yeni bir pencere açılıyor ve buradaki linklere tıkladığınız zaman plan notlarını indirebilirsiniz. Hızlı bir şekilde plan notlarını da inceleyelim. Zaten plan notları diye bir başlık atılıyor. Bakın burada diyor ki eğer konut alanlarında iseniz sizin taksınız 0.35'i geçemez diye bir dipnot düşülmüş. Bu şekilde okuyabiliriz. Hatta aşağı doğru gelelim. Bakın burada yüksek yoğunluklu konut alanı diyor. Eğer yüksek yoğunluklu konut alanlarında iseniz maksimum taksınız 0.35 olacak ve maksimum kaksınız da 2.07 olmak zorunda. Ve bakın burada H max'ı serbest olarak bırakmış. Yani sizler istediğiniz kadar kat çıkabileceğiniz anlamına geliyor. Eğer sizler bakın taksı 0.35 yerine 0.25 olarak kullanırsanız o halde ne diyor? Sizler çıkma yapabileceğiniz anlamına geliyor. Bu şekilde sizler plan notlarını okumak zorundasınız. Şimdi az yoğunluklu konut alanlarına bakalım. Eğer diyor ki sizler taksınızı 0.25 olarak kullanırsanız, bakın taksı 0.25 olarak kullanırsanız normalde sizin H'ınız neydi arkadaşlar? Serbestti. Şimdi ne diyor? En fazla 14.50 metre olabilir. Yani sizin bina yüksekliğiniz en fazla 14.50 metre olabilir diyor. Aşağı doğru gelelim. Eğer sizler arkadaşlar diyor ki sahil adalarında iseniz sizin taksınız 0.25 olacak ve bu sefer de H'ınız 11 metreyi aşamayacağı anlamına geliyor. Ya da sizin parselinizde eğer ticaret ve konut alanları mevcutsa diyor. Bu sefer ne yapacaksınız? Bakın aşağı doğru gelelim. Bakın şurada yazıyor. Yine maksimum taksınız 0.35 olacak diyor. Ve daha sonra diyor ki adanın KAKS ve H maksimum değerlerine göre uygulaması yapılacaktır diyor. Eğer taksı 0.25 almanız halinde Yine açık ve kapalı çıkma yapabileceğinizi söylüyor. Ve bakın hatta burada bizlere tam bir konum vermiş. Bağdat Caddesi, Recep Peker Caddesi ve E5'ten 100 alan ilk binalarda H'ınız 18 metreyi geçemeyeceğini sizlere söylüyor. Bakın nereye diyor? Eğer sizin binanızın ilk yüzü buraya bakıyorsa, buradaki caddelere bakıyorsa sizin H'ınız yani bina yüksekliğiniz 18 metreyi geçemeyeceği anlamına geliyor. Ve eğer sizler zemin katta ticaret alanı olarak oluşturacaksanız yapınızı, burada sizin kat yüksekliğinizin 4.5 metreyi yani 4,5 metreyi geçemeyeceğiniz anlamına geliyor. Sizler bu şekilde imar durumu okuyabilirsiniz arkadaşlar. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.